Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Hz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah-u Teala kıyamet gününde 3 kişiyle konuşmaz, onları temize çıkarmaz, suratlarına bile bakmaz. Üstelik onlar korkunç bir azaba uğrarlar ifadesiyle başlayan başka hadisleri de vardır. Demek oluyor ki bu ağır cezayı hak eden başka günahkarlar da vardır. Adaletinin yanında lütfunun, gazabının yanında rızasının görüleceği o günde söz edilen bu kimseler onun lütfuna değil gazabına uğrayacaklardır. Allahu Teala'nın bu kimselerle konuşmaması, onlara gazap buyurması, onları sevindirecek bir şey söylememesi, onlardan memnun kaldığını göstermemesi veya gerçekten kendileriyle hiçbir şekilde konuşmaması gibi manalara gelmektedir. Bu kimseleri temize çıkarmaması, hayırlarını, ibadetlerini kabul etmemesi, günahlarını bağışlamaması, onlardan hoşnut olduğunu göstermemesi demektir. Cenab-ı Hakk'ın onlara bakmaması ise kendilerine rahmet ve merhamet etmeyeceğini ifade etmektedir. Bu hadiste geçen günahkarların müşterek özellikleri, bu günahlardan halleri veya mevkileri itibariyle uzak durmaları gereğidir. Buna rağmen o işleri yapmaları, ya Allah'ın bu yasaklarına önem verdiklerini veya kula hiç de yakışmayan bir inat içinde olduklarını gösterir. Bu üç günahlardan birincisi zina eden ihtiyardır. Yaşını başına almış bir kimse artık olgunlaşmalı, doğruyu yanlışı görmeli, yaşlanmakta olduğu sonu fark etmelidir. Ömrü gaflet içinde geçmişse kendine çeki düzen vererek haramlardan uzak durmalıdır. Gençlik uçup gittiği, eski gücü yittiği, vücudu artık iflas ettiği için zinaya yaklaşmamalıdır. Şayet yaşlı bir kimse böyle yapmamış, gençlere bile yasaklanmış olan bir günaha devam etmişse Allahu Teala ona iltifat buyurmayacaktır. Daha da önemlisi, herkesin gideceği o dönülmez yolu ihtiyarın herkesten iyi fark etmesi icap eder. Esasen yaşlılık, zina fiilinden uzak durmak için güzel bir fırsattır. Bütün bunlara rağmen gözü ve ayağı çöplükte olan ihtiyar, Cenab-ı Hakk'ın azabını hak etmiş olur. İkinci günahkar, yalan söyleyen devlet reisidir. Yalan söyleyen hükümdarı da anlamak mümkün değildir. Çünkü yalan söylemek güçsüzün, zavallının silahıdır. Elinde her türlü imkan bulunan bir devlet başkanı, yalandan en uzak durması gereken kimsedir. Buna rağmen yalan söylemek gibi büyük bir günahtan kaçınmayan kimse, ilahi gazaba müstahak olur. Hadis-i şerifin bazı rivayetlerinde yalan söyleyen devlet reisi yerine zalim devlet reisi ifadesi bulunmaktadır. Üçüncü günahkar ise kibirli fakirdir. Bir fakirin kibirlenmeye hakkı yoktur. Zira kibir, malın, mülkün, varlığın şımarttığı kimselerin yaşadığı bir hal, yasaklanmış bir duygudur. Fakir olan kimse haddini bilmeli, kibir yerine tevazuyu seçmelidir.
Esasen fakirlik iyi bir şey olmamakla beraber onun en büyük faydası insanı mütevazi olmaya sevk etmesidir. Bu sebeple tevazu fakirde daha güzel durmakta, ona daha çok yakışmaktadır. Zenginin durumu bunun tam aksinedir. Onun elinde büyük imkanlar bulunduğu, her istediğini yapabilecek güce sahip olduğu için kibir duygusuna daha yakın, tevazudan daha uzaktır. İşte bu sebeple haline bakmadan kibirlenen fakir, Cenab-ı Hakk'ın affını, merhametini ve iltifatını kaybetmiş olur. Bizi burada özellikle ilgilendiren kibirli fakirin halidir. Bir fakir kibirlenmeye hakkı olmadığı halde kibirli davranıyorsa demek ki bu huy onun mizacına işlemiştir. Bu kötü huy sebebiyle çalışıp çabalamıyor, her işi beğenmiyor, çoluğunu çocuğunu aç ve muhtaç bırakıyorsa günah bir kat daha artıyor demektir. Dinimiz dilenmeyi yasaklamakla beraber muhtaç durumda olanların ihtiyaçlarını giderecek kadar dilenmelerine izin vermiştir. Aile babası olan bir fakir hem çalışıp çabalamıyor hem de çocuklarının zaruri ihtiyaçlarını gidermek için kimseden bir şey kabul etmiyor. Üstelik ihtiyacı yokmuş gibi davranıyorsa bu davranışı bir kat daha çirkinleşir. Suçu biraz daha katmerleşir. Özetle Allahu Teala kıyamet gününde bazı yasaklarını çiğneyen kimselere rahmet ve merhamet etmeyecek, onları pek acıklı bir cezaya çarptıracaktır. Zina çirkin bir iştir. İhtiyarın zina etmesi daha çirkindir. Yalan söylemek kötü bir fiildir. Bir devlet reisinin yalancılık yapması daha kötüdür. Kibir kula yakışmayan fena bir duygudur. Fakirin kibirlenmesi daha fenadır. Hadiste geçen üç günah işleyen bu üç kişi konumları itibariyle o suçlulardan en uzakta olmaları gereken kimselerdir. Buna rağmen kendilerine hiç yakışmayan bu günahları işlemeleri onları kesin yasağa rağmen önemsemediklerini gösterir. Lanetlenmek Allah'ın rahmetinden uzak kalmak anlamına gelir. Lanetlenmek, dünyada rahmetin yolunu şaşırmak, hak yoldan sapmak demektir. Gözlerin manen kör olup hakkı görmemesi, kulakların sağır olup gerçekleri işitmemesi, dillerin lal olup gerçeği seslendirmemesi, lanetlenmişliğin bir yansımasıdır. Sayılan özelliklerden birine veya birkaçına sahip olanlar, özgür iradeleriyle Allah'a karşı öyle bir isyan ederler ki kendilerini Allah'ın rahmet kapısından uzaklaştırırlar. Bu yaptıklarının cezası olarak da rahmet kapıları kendilerine kapatılır. Artık akılları, kalpleri, zihinleri, gözleri, kulakları, dilleri hak ve hakikatin semtine uğrayamazlar. Kendilerine ilgili manevi trafik yolu tamamen kapatılır. Denilebilir ki her küfür, şirk ve isyan yolu bir nevi lanet yoldur. Yani rahmetten uzaklaşmaktır. Ancak Kur'an'da bazı isyanlara vurgu yapmak için lanetlenme kavramı açıkça ifade edilmiştir. Diğer isyanlar ise zımnen lanetlenmişlerdir. İslam'da tövbe kapısı her zaman açıktır. Küfrün, günahın, isyanın her çeşidinden dönenler için açıktır. Her küfür, isyan ve günah Allah'ın rahmetinden uzaklaşmak, lanete uğramak demektir. Her küfür gibi Kur'an'da açıkça lanetlenmiş denilen insanlar için de tövbe kapısı açıktır. Tövbe ettikten sonra affolunmayacak günah yoktur. Ancak günahın affedilip affedilmeyeceğini bilemeyiz. Tövbe ettikten sonra Allah dilerse affeder, dilerse affetmez.
Bunun için tövbemizin kabul şartlarına uygun olması gerekir. Şartlarına uygun olarak yapılan tövbeyi Allah affedeceğini bildiriyor. Ey günahta aşırı giderek nefislerini zulmetmiş kullarım! Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Muhakkak ki Allah bütün günahlarını bağışlar. Şüphe yok ki O çok bağışlayıcı, çok merhamet edicidir. Akrabalık bağını kesenler. Geri dönerseniz yeryüzünde bozgunculuk yapmaya ve akrabalık bağlarını kesmeye dönmüş olmaz mısınız? İşte bunlar Allah'ın kendilerini lanetlediği, sağır kıldığı ve gözlerini kör ettiği kimselerdir. İslam'dan yüz çevirenler bozgunculuk yapar ve akrabalık bağlarını keserler. Allah bu durumda bulunanlara lanet eder. Allah'a verdikleri sözü kuvvetle pekiştirdikten sonra bozanlar, Allah'ın rivayet edilmesini emrettiği şeyleri, akrabalık bağlarını terk edenler ve yeryüzünde fesat çıkaranlar, işte lanet onlar içindir ve kötü yurt, cehennem onlarındır. Çoğu müfessir Allah'ın rivayet edilmesini emrettiği hususu akrabalık bağını kesmemek olarak anlamıştır. Yeryüzünde bozgunculuk yapanlar. Geri dönerseniz yeryüzünde bozgunculuk yapmaya ve akrabalık bağlarını kesmeye dönmüş olmaz mısınız? İşte bunlar Allah'ın kendilerini lanetlediği, sağır kıldığı ve gözlerini kör ettiği kimselerdir. Allah'a verdikleri sözü kuvvetle pekiştirdikten sonra bozanlar, Allah'ın riayet edilmesini emrettiği şeyleri, akrabalık bağlarını terk edenler ve yeryüzünde fesat çıkaranlar, işte lanet onlar içindir ve kötü yurt cehennem onlarındır. Dini anlamda en büyük bozgunculuk, küfrü güzel göstermek, insanları Allah'ın emirlerine karşı gelmeye zorlamak veya buna teşvik etmek, ardından da haram olan yalan, iftira, dedikodu gibi fiillerle insanları birbirine düşürüp sosyal barışı bozmaktır. İffetli kadınlara zina iftirasında bulunanlar. Namuslu, kötülüklerden habersiz, mümin kadınlara zina isnadında bulunanlar, dünya ve ahirette lanetlenmişlerdir. Yapmış olduklarına dilleri, elleri ve ayaklarının aleyhlerinde şahitlik edeceği gün onlar için çok büyük bir azap vardır. İffetli kadınlara zina iftirasında bulunmak büyük bir günahtır. Kötülüklerden habersiz mümin kadınlara iftirada bulunan münafıklar lanetlenerek cehennem azabıyla tehdit edilmişlerdir. Allah'a verdikleri sözleri bozanlar. Sözlerini bozmaları sebebiyle onları lanetledik ve kalplerini katılaştırdık. Onlar kelimelerin yerlerini değiştirirler, kitaplarını tahrif ederler. Kendilerine öğretilen ahkamın, Tevrat'ın önemi bir bölümünü de unuttular. İçlerinden pek azı hariç onlardan daima bir hainlik görürsün. Yine de sen onları affet ve aldırış etme. Şüphesiz Allah iyilik edenleri sever. Yahudilerden Allah'a verdikleri sözde durmayanlar lanetlenmiştir. Tevrat'ta değişiklikler yapmaları, bilerek yanlış yorumlamaları, ilahi hükümleri önemsemeyip unutmaları, sözlerini bozmalarının örnekleridir.
Allah'a verdikleri sözü kuvvetle pekiştirdikten sonra bozanlar, Allah'ın riayet edilmesini emrettiği şeyleri, akrabalık bağlarını terk edenler ve yeryüzünde fesat çıkaranlar, işte lanet onlar içindir ve kötü yurt cehennem onlarındır. Şu üç grup insana lanet edilmiş ve onların kötü yurt olan cehenneme gitmelerine karar verilmiştir. 1 numara, Allah'a verdikleri sözü kuvvetle pekiştirdikten sonra bozanlar veya Allah'ı şahit tutarak verdikleri sözleri bozanlar. 2 numara, akrabalık bağını kesenler veya inanılması gereken hususlardan bir kısmına inanıp bir kısmına inanmayanlar. 3 numara, yeryüzünde fesat çıkaranlar.